Eski zamanlarda atalarımızın negatif enerjiyi ve nazarı uzaklaştırmak için kullandığı o harika ritüeli hiç duydun mu? Cevabın hayırsa doğru yerdesin. Adaçayı, lavanta, defneyaprağı gibi mis kokulu otları yakarak çıkan dumanla hem ortamı hem de kendilerini temizlerlerdi. Eğer üzerinde bir ağırlık, nazar ya da kötü bir enerji hissediyorsan bu kadim yöntemi sen de deneyebilirsin. Önce pencereleri açıp odayı güzelce havalandır. Sonra elinde tuttuğun otu yak ve dumanının hem bedenine hem de evinin her köşesine yayılmasına izin ver. Bu sırada içinden "Bütün kötü enerjiler benden uzak olsun" diye niyet etmeyi unutma. Bu basit ama güçlü ritüel enerji alanını temizleyerek zihnini sakinleştirecek ve ruhuna iyi gelecek. Unutma, senin pozitif enerjin her türlü olumsuzluğu dengeleyebilir. Kendini ve yaşam alanını koru, enerjini daima yüksek tut. Videoyu beğendiysen kanalıma abone olmayı unutma.